Rasyonel Yatırım kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuza geçmeden önce şunu söylemek zorundayım. Bu video belki de bu zamana kadar çekeceğimiz düşük lotlu hisseler serisine ait altın değerinde bilgileri içermektedir. Belki de altından bile daha değerli arkadaşlar. Şimdi bu yüzden bu videonun önemini anlamanızı ve bilmenizi isteyeceğim. Bu videonun vaadi olarak size şunu söyleyebilirim ki İnnosa Yazılım Teknolojileri Anonim Şirketi ve bu şirketin altında aslında ne vardır, ne oluyor, lot sayısı nedir, ne olabilir, geleceğe dönelik vizyon tahminleri ve full analiz serisinden de öte derinlemesine analiz edeceğiz arkadaşlar. Öncesinde çok çalıştım. Bu videoyu da bir talep üzerine çekiyorum ve gerçekten yaparken de hoşuma gitti. Ben de tasdikledim. İsteyen arkadaşa da buradan teşekkürlerimi yolluyorum arkadaşlar. Bu ve bunun gibi içeriklerle ilgileniyorsanız lütfen Rasyonel Yatırım kanalını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı, takip etmeyi ve paylaşmayı mutlaka esirgemeyin arkadaşlar. Şimdi biz videomuza geçelim. Şimdi İnnosa yazılım nedir dediğinizde görmüş olduğunuz gibi coğrafi verilerin gücünden faydalanmayı sağlayan tek platform demiş. Akıllı kent yönetim sistemi, coğrafi bilgi sistemi, bilgi ulaşım sistemi, iş takip uygulaması, abone bilgi sistemi. Şimdi ben sözü uzlaştırmayacağım. Hiç böyle uzatmayacağım. İnnosa Teknoloji Şirketi sermayesine dayalı sahip kişiler nelerdir? Yani sahip kişi, bakınız arkadaşlar. Bu İnnosa Yazılım Teknoloji, INTEK dediğimiz şirket aslında eski UZERB. UZERB şirketi de bir boya şirketiydi arkadaşlar. Bakınız görüyorsunuz. Yani e, boya şirketinden adamlar yazılıma geçti. Ne zaman oldu bu olaylar arkadaşlar diye sorarsanız, K A P açıklamasını okursanız, K A P'ları takip ederseniz İnnosa Teknoloji Anonim Şirketi arkadaşlar e, Temmuz'un sekizinde arkadaşlar bir e, değişikliğe gitmişti. Bir K A P bildirimi geldi. Kod değişikliğinin geçerli olduğu tarih Ağustos'un birinden itibaren UZERB kodu artık Intek'le işlem görüyor arkadaşlar. UZERB bir boya şirketiydi. Boya şirketi olarak biliniyordu ama içerisine birçok şey kattı arkadaşlar. Uzerbe'ye baktığınızda, web sitesine girdiğinizde böyle bir boya şirketi görürsünüz. Üzertaş nokta com nokta tr'de ürünlere baktığınızda böyle e, boyalarla ilgili birçok şey görürsünüz arkadaşlar. Tamam. Yalnız adamlar e, yazılım olayına geçti yani onu söyleyeyim size. Şimdi e, yani eski UZERB boya, boya şirketinden İnnosa Teknoloji'ye geçmiş oldu. Şimdi İnnosa Teknoloji'ye de baktığımızda içerisinde arkadaşlar İnnosa Yazılım Teknolojileri Anonim Şirketi, e, Prof, Probel Yazılım ve Bilişim Sistemleri, Uzertaş Kimya ve Sanayi Ticaret Anonim Şirketi, bu üç şirket içerisinde var. E, Probel Yazılım ve Bilişim Sistemlerinin yüzde elli birine sahip, diğerlerinde yüzde yüzüne sahip arkadaşlar. Şirket Investat Holding Limited şirketine ait arkadaşlar, yüzde yetmiş üçü. Geride kalan yüzde yirmi altısı da büyük bir kısmı halka açık zaten. Ödenmiş sermayesi yani toplam lot sayısı sekiz milyon. Halka açıklık oranını da düşündüğümüzde arkadaşlar yaklaşık iki milyonluk bir fiili dolaşımdaki lot sayısı arkadaşlar. Bu açıdan baktığımızda ve ki şirketin geleceğine yönelik büyümesini de düşünürsek zengin etme potansiyeline sahip düşük lotlu hisseler serisinde olmasının nedenini net bir şekilde anlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şirketlere tek tek bakacak olursak Uzertaş biliyorsunuz yüz on altı yıllık bir geçmişi var. Yani distribütörlüğünün olduğu boyalarda, silikat katlı boyalarda. Bakınız camilerde genelde bu boyalar kullanıyor. Ülkemizde de cami sayısı giderek artıyor ve bolca da cami var. İçini falan böyle altın varaklı şeyleri bu silika boyalarla boyuyorlar arkadaşlar. Yani e, burada her zaman potansiyel var. Özel cepheleri, kaplamaları bu, bu ve bunun gibi boyalarla, özel boyalarla boyuyorlar arkadaşlar. Uzertaş da bu konuda çok önemli bir şirket. Buradan e, detaylara ben çok girmeyeceğim. İsterseniz siz bakarsınız arkadaşlar. Ben direkt geçiyorum İnnosa Teknoloji'ye. Çözümlerine baktığımızda akıllı kent yönetim sistemi, coğrafi bilgi sistemi, ulaşım bilgi sistemi, abone bilgi sistemi, doküman yönetim sistemi, böyle yığınla takip sistemleri ve yönetim, kontrol, bilişim, etkileşim sistemlerine yönelik yazılım şirketleri var arkadaşlar İnnosa'ya ait ve o yüzden karını giderek katlıyor arkadaşlar. Şimdi bir diğer şirketi de yüzde elli biri de Probel şirketinin de yüzde elli biri e, UZERB, yani eski adıyla yeni adıyla INTEK Teknoloji, İnnosa Teknoloji'ye ait arkadaşlar. Probel'de Probel kiosk uygulamaları yapıyor arkadaşlar. Radyoloji görüntüleme, arşivleme, yani hastane hizmetleri ve mobil hasta başı uygulamaları, yoğun bakım bilgi sistemi, klinik mühendislik bilgi yönetim sistemi gibi çözümleri var. Ona yönelik de hizmetler sunuyorlar. Bu işten para alıyor. Ülkemizde de hastanelerin sayısı ve insan sayısı giderek arttıkça bu ve bunun gibi şirketlerin potansiyel e, müşteri durumu da artıyor arkadaşlar. Yani pazarda bir hareketlilik var. Onu söyleyeyim. Şimdi bu kadar bilgiden sonra yani değişimini anlattık. Dikkat etmeniz gereken şey düşük lotlu hisselerden. Yalnız UZERB piyasa öncüsü işlem platformunda yer alan bir şirket arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. INTEK şirketi yani İnnosa Teknoloji valör sayıları belirli zamanlarda ve çok e, inanılmaz volatil hareketleri, yani çok oynak fiyat hareketleri olabilir. Yani bu ve bunun gibi hisseleri alırken canınızı yakmayacak şekilde almaya özen gösterin. Alacaksanız illa. Tabii ki al sat tut tavsiyesi asla vermiyoruz. Burada bunu da söyleyeyim, bir yatırım tavsiyesi de değil. Ve aynı zamanda tahtacıdan ne yaptığınızı görür. Yüksek miktarlarda aldıysanız böyle yüz bin lira, iki yüz bin lira ve o, o yüz binin, iki yüz bininiz yani iç edene kadar tahtacı sizinle uğraşır arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim yani. Ee, tahtacının bir şeyi daha vardır. Ee, burada raconu. Bir bedelli yapar. Hadi yavrum kış kış. Ee, ondan sonra toplar lotları, ondan sonra götürür. To- lotlar toplanmadan hiçbir zaman kağıtlar gitmez borsada. Çoğunlukla kural budur yani.
Özellikle bu tip hisseler. Tabii bu böyledir demiyorum yani. Geneli söylüyorum arkadaşlar. Türkiye'de böyle. Şimdi arkadaşlar bu kadar bilgiden sonra biz yavaş yavaş teknik analizimize geçeceğiz. Temel analiz, teknik analiz, fon pozisyonları, takas hepsine bakacağız arkadaşlar. Şimdi kısaca özetle böyle. İçinde üç tane şirket olduğunu anladık ve ödenmiş çıkarılmış sermayeleri altmış milyonluk, iki yüz elli milyonluk, sekiz milyon altı yüz binlik bir şirketti UZERB. Bakınız içerisinde aslında Parabel, Probel pardon, Probel Yazılım ve Bilişim Şirketi iki yüz elli milyon ödenmiş sermayesi olan dev bir şirket ve bunun yüzde elli birine sahip arkadaşlar. Bu da çok önemli bir detay. İleride İnnosa yazılımı da bir kısmını e, halka arz edebilirler. E, Uzertaş'ı ayırıp da yapabilirler. Probel'i de bölüp tekrardan bir arz söz konusu olabilir. Hepsi olabilir arkadaşlar. Bu yüzden de potansiyel var. Potansiyel yeni bir şirket de kurabilirler. O yüzden potansiyeli olan bir şirket, buradan bunu söyleyeyim. Şimdi özet rapora girecek olursak arkadaşlar. Özet raporda satışlar artmış, brüt karı artmış, esas faaliyet karı zarardan kâra geçmiş, FAVÖK zarardan kâra geçmiş, net parasal pozisyonlarında biraz azalma olmuş. Net dönem karı da arkadaşlar yüzde altı yüz altmış dokuz artmış arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi her şey çok güzel gidiyor, görüyorsunuz. F K'sı, F K'sı, firma değeri bölü FAVÖK'ü hesaplanamıyor. Fin, Fintabs verilerine göre arkadaşlar şu anki durumda. P E G'i de hesaplanamıyor ama bu zamanla hesaplanabilir halde gelecektir. altı ayda bir veriliyor zaten bu şirketlerin bilançoları genelde ve önümüzde bir e, son yıl sonu bilançosu yani e, verilecek arkadaşlar. iki bin yirmi beş Şubat ayı gibi, en geç Mart'ta veriliyor ama Şubat gibi verilir diye düşünüyorum ben. Yani yılda bu, bu tip şirketler iki kere bilanço açıklıyor, onu söyleyeyim. Şimdi genel olarak bakacak olursak sağ taraf e, özet bilançoda dönen varlıklar, duran varlıklar, toplam varlıklar, finansal borçlar, e, net borç durumu, ya öz kaynaklar alayı full iyi ya. Yani iyi olmayan neredeyse bir şey yok gibi bir şey yani. Dönen varlıklar yüzde üç yüz doksan sekiz artmış, duran varlıklar yüzde beş yüz seksen yedi artmış, finansal borçları azalmış yüzde yirmi üç. Net borç durumu, adamlar borçlu durumdan alacaklı duruma gelmiş. yirmi altı milyon daha alacak durumu var. Öz kaynakları da burası çok önemli. yüzde yüz doksan iki artmış. Bu da çok önemli bir detay. FAVÖK zaten patlamış gitmiş yukarı doğru. Fiili dolaşımdaki lot sayısı, yani lot oranı pardon yüzde yirmi beş arkadaşlar. Ödenmiş sermayede sekiz milyon olduğunuzda yaklaşık iki milyon sekiz adet bir iki milyon seksen bin iki milyon sekiz pardon iki milyonluk bir e, hisse var fiili dolaşımda yaklaşık olarak, onu size söyleyeyim.
Piyasa değeri üç nokta sekiz milyarlık küçük bir tahta. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Borçluluk durumuna bakarsak kaynak dağılımında kısa vadeli yükümlülükler yüzde otuz beş, bu güzel. Uzun vade yüzde altmış bir, öz kaynaklar yüzde altmış bir pardon. Ee, uzun vade yükümlülükleri de yüzde dört. Yani bu açıdan da güzel. Şimdi aşağıda baktığımızda cari oran giderek düşüyor. O kötü. Adam nakitte değil demek ki. Kaldıraç oranı da giderek artıyor. Giderek risk alıyor. Ama yine de yüzde kırkın altında. Bu güzel bir şey. Öz kaynak karlılığı iki bin yirmi üçe üçte, yani ilk çeyrekte arkadaşlar yüzde yüz on çıkmış. Demek ki karlı bir şirket. Buradan hemen sözü fazla uzatmadan nakit akım tablosuna geçelim. Nakit akışları, işletme faaliyetlerinden nakit akışları arkadaşlar iki bin yirmi ikinin son çeyreğinden itibaren eksi doksan üç milyondan yirmi milyona, daha sonra arkadaşlar en son tahlilde yüz yirmi dokuz milyona çıkıyor arkadaşlar. Giderek artan bir hacmi var, görüyorsunuz. Hacimden ziyade yani bir işletme faaliyetlerinden nakit akışı çok giderek sağlamlaşmış ve katlayarak gidiyor. E, pandemi döneminde zaten bir para toplamıştı bunlar. Hani maske konusunda falan ben o zamandan beri takip ediyorum. dört beş yıldan beri. Sağlam gelen parayı arkadaşlar yazılıma, farklı şirketlere aktararak büyümeye devam etmişler ve pandemi döneminden yani o dönemdeki e, krizi fırsata çevirmişler. E, dönem karına da bakacak olursak arkadaşlar o da giderek artıyor. on sekiz milyondan bakıyorsunuz yüz kırk yedi milyona çıkmış. O da zaten az önce gösterdik. Kısaca böyle arkadaşlar. Burada topladığımızda şimdi e, piyasa çarpanlarından biraz bahsedeyim. Şirketin F K'sı ortalaması arkadaşlar yüz kırk dört. Ama bundan sonra böyle bir şey olacağını ben zannetmiyorum. Şirket büyüdükçe, lot sayısı arttıkça, bölünmeler oldukça bu otuzlara doğru ineceğini tahmin ediyorum ben arkadaşlar. Ama bir yazılım şirketi gibi algılanıp yetmiş beşlerde de e, işlem görmesi görece mümkün arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Şimdi likit oranlarına bakacak olursak şirketle ilgili çok fazla veri yok. INTEK olduğundan dolayı. Ama biz burada gidelim. Mesela şimdi e, buradan karşılaştırmadan ben tekrardan gireyim mesela şeye arkadaşlar. Şuradan Fintables'e tekrar gireyim. UZERB'de neydi durum, ne oldu? Oradan biraz daha takip edelim. UZERB dedik. Evet. E, şimdi bakınız iki bin yirmi üç on iki yazmış. En son daha fazla takip etmemişler. Mesela şirketin nakit akım tablosu burada biraz daha belli. Mesela arkadaşlar bakınız giderek artmış mesela. Buradan sonra artık Intertek'in devamı. Yani e, bağdaştırmaya çalışın arkadaşlar konuları. Likit oranlarına bakacak olursak da giderek bir artış eğilimi söz konusu. En son bir kırk bir olmuş. E, cari oranın artması çok güzel. Nakit oranı da zikzaklı bir şekilde çok oynak. sıfır nokta sıfır ikide kalmış en son. Burada nakit oranına baktığımızda arkadaşlar sıfır nokta sıfır ikiden sıfır nokta on ikiye çıkmış. altı katı artmış. Bu da gayet güzel. İstediğimiz yere doğru geliyor yavaş yavaş. sıfır ikiye doğru geliyor arkadaşlar. Bu da güzel bir şey.
sıfır iki ve üstü bizim için tercihimiz. Kaldıraç oranı her zaman az tercihimiz arkadaşlar. yüzde otuzdan yüzde otuz sekize çıkmış. yüzde kırkın altı yine de makul seviyede arkadaşlar. Finansal borçları da giderek azalıyor. Bu da güzel bir şey. Buradan sözü fazla uzatmadan fon pozisyonlarına bakalım. Fon pozisyonlarında tahtası çok küçük olduğundan ve piyasa öncesinde işlem gördüğünden hiçbir fon kolay kolay girmek istemez. Çok normal. Takaslarını incelediğimizde arkadaşlar mal toplu yüzde altmış beşte garantide mal arkadaşlar. Garantide e, giderek satışa doğru geçmiş. Fakat bununla beraber e, Ziraat ne yapmış? Buna bakalım. Ziraat de giderek arttırmış. Mesela Ağustos'tan beri arkadaşlar iki yüz bin not varmış elinde. iki yüz doksan üç bin nota çıkartmış. yüzde elli arttırmış. İş yatırım ne yapmış? İş yatırım da arkadaşlar iki yüz altmış bir bin not varmış elinde. iki yüz seksen bin nota çevirmiş. Bu da gayet güzel. Yabancı takas değişimine bakacak olursak arkadaşlar aylık yabancı takas değişimlerinde Eylül ve Ekim aylarında net alımda olduklarını bariz bir şekilde görüyoruz. Buradan bağırıyor zaten. Onu da söyleyeyim size, tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bunları da söylüyorum tekrar tekrar. Evet arkadaşlar, kısaca burası böyle. Rakip analizine baktığımızda bu sektörde bilişim yazılımda Y O bile var. Yani Y O teknoloji bile var. Yani bu sektörde yazılım bilişim sektörünün babası arkadaşlar piyasa değeri olarak baktığımızda Arda Yıldız, daha sonra Arena, Ata T P, daha sonra ESCOM gibi, kontrol, Kontrolmatik gibi, pardon burada bir yanlışlık oldu. Şu piyasa değerini bir daha bir değiştireyim. Kontrolmatik'in başa gelmesi lazım. otuz milyar T L'lik piyasa değeriyle Kontrolmatik sektörde lider. Daha sonra M I A, Y O Teknoloji, Reeder, Hitit Bilgisayar, Pa-, Pasifik Teknoloji, Logo, Inagram, Odine, Ata T P, Karel, Arda Yıldız, Penta, Link. Yani Şampiyonlar Ligi gibi yani hani Netaş'ın Netaş'a yaklaşmış INTEK, e, İnnosa Teknoloji arkadaşlar piyasa değeri olarak üç nokta sekiz milyarlık piyasa değeriyle giderek üst sıralara doğru, ligde yukarı doğru çıkıyor arkadaşlar. Düşünün yani yılların yılların e, Escom'u bile aşağıda kalıyor piyasa değeri olarak arkadaşlar. Yalnız Escom'un çok özel durumları var. Escom'la ilgili de videomuz var arkadaşlar, kanalımızda izleyebilirsiniz. Tavsiye ederiz. Şimdi biz bunları fin-, finansal değer olarak kıyaslayacağız arkadaşlar. Kıyaslamadan önce karnesine şöyle kısaca bir bakalım. Karnesinde karlılık üç bölü altı, büyüme iki bölü altı, borçluluk dört bölü altı. İlerleyen yıllarda piyasalarda açıldıkça arkadaşlar ve talep görmeye başladıkça işler iyi giderse bunların fullünün altı bölü altı olabileceğini öngörüyorum. Ben tabii ki yatırım tavsiyesi de değil, onu da söyleyeyim. Özel bir tüyo almış durumum da yok. Şimdi arkadaşlar Hitit Bilgisayar'la Intek'i kıyasladığımızda arkadaşlar Hitit Bilgisayar üç puan alırken INTEK altı puan alıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bariz bir şekilde üstün geliyor. Değerleme, karlılık, borçluluk ve büyüme açısından baktığımızda INTEK daha önde arkadaşlar. Evet, e, M I A Teknoloji ile kıyasladığımızda MIATK beş puan alırken INTEK dört puan alıyor. Bu arada MIATK'in de Hitit Bilgisayar'ın da ikisinin de arkadaşlar kanalımızda videosu mevcut. Mutlaka izlemeyi unutmayın. Yani bilgilenmek istiyorsanız onların da geleceği olabilir.
Evet arkadaşlar, burada da beş puana dört puan MIATK önde çıkıyor. Değerleme, karlılık, borçluluk ve büyüme olarak baktığınızda arkadaşlar. Şimdi Y O Teknoloji ile kıyaslayacak olursak da Y O Teknoloji'yi ezici bir şekilde önde öne geçiyor, geçiyor arkadaşlar. Y O Teknoloji iki puan alırken INTEK, İnnosa Teknoloji arkadaşlar yedi puan almış. Bu arada Y O Teknoloji'nin de kanalımızda videosu mevcut arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye ederiz. Yarı ener yani yarıdan fazla yüzde seksen enerji teknolojileri ama içinde yazılım da olduğu için yine biz kıyaslamaları aldık. Tabii ki Y O daha çok enerji odaklı çalışıyor. Bunu da biliyoruz. Bunu da e, ilaveten söyleyeyim. Fintables'te böyle çıkmış. Değerleme, karlılık, borçluluk, büyüme açısından baktığınızda INTEK yedi puan, Y O Teknoloji iki puanda kalıyor arkadaşlar. Escom'a bakalım. Escom'da evet lot sayısı e, açıklık oranı yüzde altmış beş ama yani e, önümüzde bölünmesi var. Bunun da videosu var. Detaylı analiz videosu ve bölünme ile ilgili bilgiler de var arkadaşlar. Bu da yine aynı şekilde Rasyonel Yatırım YouTube kanalında izleyebilirsiniz full analiz videosunu. altı puan almış. INTEK'te arkadaşlar iki puan almış. Değerleme, karlılık, borçluluk, büyüme açısından baktığınızda arkadaşlar ESCOM daha önde ve ağır basıyor INTEK'e karşı. Evet. Matrix de aynı şekilde kanalımızda mevcut arkadaşlar. Oradan da full analiz videosundan faydalanabilirsiniz. dört puan almış. INTEK'te arkadaşlar beş puan almış. Neredeyse kafa kafayalar ama INTEK biraz daha önde. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yine aynı şekilde değerleme, karlılık, borçluluk ve büyüme açısından şöyle gezdiriyorum ki yani verileri de görün diye ekran görüntüsü alabilirsiniz. Fonet, bunun videosunu yapamadık arkadaşlar ama bu da inşallah bir gün yapacağız. dört puan almış. INTEK'te beş puan almış. Hastane yazılımı açısından da hani ortak bir şirketi var biliyorsunuz, yüzde elli birine ait. E, INTEK'in arkadaşlar, INTEK'in bir şirketi. O açıdan da kıyaslamaya dahil olabilir diye düşündük ve aldık. Fonet dört puan, INTEK beş puanda kalıyor arkadaşlar. INTEK daha üstün çıkıyor. Aynı şekilde değerleme, karlılık, borçluluk ve büyüme olarak baktığınızda arkadaşlar. A T T P'ye bakacak olursak A T T P Ticari Bilgisayarı ve Elektrik Güç Kaynakları şirketi üç puan alıyor. INTEK, İnnosa Teknoloji arkadaşlar altı puan alıyor. İki katı neredeyse. Yine aynı şekilde değerleme, karlılık, borçluluk ve büyüme olarak baktığınızda INTEK daha önde oluyor. Fakat burada büyüme konusunda e, yıllık net kar değişimi odaklı önde INTEK, e, bir de yıllık satış değişimi ağır basmış. Onun haricinde diğer kısımlarda arkadaşlar e, tabii yıllık FAVÖK değişimi falan daha e, son çeyrek bilançoda açıklanacağı için altı ayda bir olduğu için aslında buralarda önde olabilir A T T P'den, onu da söyleyeyim ben size. Evet. Şimdi Odine'ye geçtik. Odine üç puan alırken İnnosa Teknoloji arkadaşlar altı puan almış. Yine önde değerleme, borçluluk arkadaşlar, değerleme, karlılık, borçluluk ve e, büyüme olarak baktığınızda kısaca bu şekilde arkadaşlar videolar.
Pardon, yani değerler, yanlış söyledim, çok pardon. Kısaca böyle arkadaşlar. Şimdi Onur Yüksek Teknoloji ile kıyasladığımızda Onur Yüksek Teknoloji üç puan alırken İnnosa Teknoloji arkadaşlar altı puan almış. Bariz bir şekilde önde. Pasifik Donanım ve Yazılım Bilgi Sistemlerinde Patek iki puan, INTEK altı puan almış arkadaşlar. Yine aynı şekilde değerleme, karlılık, borçluluk, büyüme olarak baktığınızda önde. Arkadaşlar kısaca böyle e, yanlış bir yere gittik, çok pardon. E, evet, UZERB ile ilgili de bilgi verdik zaten size. Şimdi buradan artık e, hisse hesaplamasına geçelim geleceğe yönelik. Şirketin piyasa değeri üç nokta doksan altı milyar T L, kapanış fiyatı dört yüz yetmiş beş T L. Ben bu videoyu çektiğim sıralarda arkadaşlar. Ee, burada işimize gelenleri yeşile, gelmeyenleri kırmızıya boyadık. Ee, özellikle P D bölü D'de bu tip şirketlerde e, piyasa değeri bölü defter değeri ve F K şişik oluyor biliyorsunuz. Anlatmama gerek yok. P G hesaplayamıyoruz çünkü yani daha yeni yeni kâra geçmiş bir şirket. E, kaldıraç oranı gayet güzel. yüzde kırkın altında. Nakit oran yavaş yavaş artıyor. E, yani şu an ama yine de istediğimiz seviyede değil. Brüt kâr marjı güzel. E, işletme faaliyetlerinden nakit akışı mükemmel seviyelere doğru ilerliyor. yüzde beş yüz otuz sekiz artmış. Keşke bizim de paramız öyle artsa, ne güzel olur. Ee, arkadaşlar bu şirkette anlatmak istediğim en önemli şey arkadaşlar, bu kadar yazılımla ilgili olduğu için bu kadar küçük lot sayısı olan bir şirket ve geleceği ve önü olan bir şirket Ar Ge'ye her yıl on sekiz nokta dört milyonluk bir bütçe ayırıyor arkadaşlar. Yani benim çalıştığım şirket bile bu kadar para ayırmıyor. Yani oradan bile şirketlerin geleceğiyle ilgili yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben artık daha fazla söyleyip yani çalıştığım kuruma ait de kötü şeyler söylemek istemem. Gayet onlar da çalışıyor, elinden geleni yapıyor. E, fiili dolaşım oranı yüzde yirmi beş. E, fiili dolaşımdaki lot sayısı arkadaşlar iki milyon sekiz adetmiş. E, pardon, iki milyon sekiz bin. iki milyon sekiz bin adetlik bir fiili dolaşımda lot sayısı var arkadaşlar. Zaten az önce söylemiştim. E, işletme faaliyetlerinden nakit akışları yüz yirmi dokuz milyon, yüz yirmi dokuz nokta dokuz milyon. Bu da gayet güzel. Şimdi gel gelelim zurnanın zırt dediği yere. Arkadaşlar yani bu ve bunun gibi şirketler geleceğin bir miyası olur mu bilmem ama yani, e, özellikle boyadan gelen parayla, boyaya da yapacağı Ar Ge ile bunu sanayiye de dönüştürebilirse bu ve bunun gibi sistemleri, kamudan çok, kamuya da işleri var. E, arkadaşlar yani ben gelecekte bu şirketin yedi buçuk katı net dönem karının artabileceğini öngörüyorum. Çünkü işletme faaliyetlerinden nakit akışları çılgınca artıyor. yedi buçuk katı kar artışı olursa toplamda bir milyarlık bir net dönem karı elde eder. Bu bir milyarlık net dönem karının sektör F K'sı var. Ee, ödenmiş sermaye bölersek sekiz milyona ve, e, öngördüğümüz otuz F K ile çarparsak arkadaşlar hisse fiyatı üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira olur. Şu anda kaç para? dört yüz yetmiş beş lira. Yüzde kaç kar ederiz? Yüzde yedi yüz kırk iki kar ederiz. Kaç kat olur arkadaşlar paramız? sekiz nokta kırk iki kat gider. Bu F K otuzda değil de Ata T P'nin bir dönem olduğu gibi yetmiş beşte işlem görürse para yirmi katı olur arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Yani yirmi bir katına kadar uzanabilir.
Asla yatırım tavsiyesi değil. Bunlar öngörü arkadaşlar. Bakalım gerçekten gelecekte bir milyarlık bir net dönem karını görebilecek mi? Bazen görse bile tahtada böyle hani çok fazla vergi vermemek için kaçışlar olabiliyor arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi de değil ve kimseyi de karalamak gibi bir şeyimiz yok. Yani olabiliyor. Bu yapar demiyorum ama maalesef görebiliyoruz bazen yani. Evet. Kısaca böyle. Şimdi buradan teknik analize geçelim. Teknik analizde arkadaşlar günlükte trend neymiş? Günlükte trend pozitifmiş. Al sat, al sat, al sat. Yatırımcıyı bayağı bir sağlam bir şekilde e, ezmişler. Şurada bir üçgen formasyonu var. Ben size göstereyim. Üçgen formasyonları genelde üçgenin şöyle hipotenüsü kadar böyle hipotenüsü kadar demeyeyim de dik yeri kadar böyle bir artışı gösterir. Bakınız burada artık iyice bir sıkışma var. Yani alttan böyle gelmiş. Hatta şu süper trendi kapatayım daha rahat görün. Şuradan da şöyle bir daha çiziyorum arkadaşlar. Şöyle alttan. Alttan bir daha çizdim. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Yani burada böyle bir sıkışma bariz belli oluyor. Sıkışmanın boyu kadar, yani şu boy kadar en az genelde gider hisseler. Tabii ki teknik analiz yüzde seksen tutar. Her zaman yüzde yüz tutacak diye bir şey yok. O da fiyat yani e, patlama olursa gerçekten yedi yüz seksen liralara doğru vurabilir arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Şimdi Fibo'muzu çektik. Ben bunları sildim. Üçgen formasyonunu göstermek istedim size. Şimdi süper trendi açtım. Süper trendi açtığımızda arkadaşlar günlükte trend pozitif. Buradan dip arkadaşlar dört yüz yirmi iki lira yetmiş beş kuruş hissenin dibi. Hissenin zirveye olan uzaklığına da bakacak olursak zirveden ne kadar düşmüş dersek şu anki pozisyonda yüzde elli yedi nokta yirmi beş aşağıda. Şimdi buradan tekrar eski zirvesine gitmek istese arkadaşlar yüzde yüz otuz üçlük bir yolu var aşağıda. Stop loss, stop loss yaparsak biz dört yüz yirmi iki lirada arkadaşlar ne olur diye bakarsak yüzde onlarla bir stop loss yapılabilir. Tabii ki yatırımcıyı kandırmak için şöyle tahtacı şöyle hareketler yapabilir. Daha sonra vurabilir. Her şey olabilir yani, onu söyleyeyim size. İki günlükte bakacak olursak arkadaşlar trend pozitif değil ama al sat al sat öncü sinyallerini vermiş. Bakınız şurada kandırmışlar. Sonra tekrar aşağı doğru basmışlar. altı günlükte bakalım daha stabil olur. altı günlükte trend negatif. Bariz bir şekilde belli. beş günlükte de negatif arkadaşlar. Ama beş günlükte öncü bir an sinyalini vermek üzere. En son böyle bir sinyal verdiğinde arkadaşlar ne olmuş diye sorarsanız bakın şurada bir öncü sinyal vermiş. Hisse yüz doksan liradan yüz yetmiş sekiz liradan en son bin liraya gitmiş. Yani neredeyse beş katı olmuş. bin yüz on bir lira hatta. Benzer bir şekilde yine giderse burada Fibo'nun sonu arkadaşlar üç bin üç yüz lira. Yaklaşık altı katından fazla kar yapıyor. Tabii böyle orta ve uzun vadeciler için çekiyoruz biz genelde bu videoyu. Orta vade bir buçuk sene, uzun vade üç yıl ve üstüdür bizim için arkadaşlar. Bu ve bunun gibi durumlarla ilgileniyorsanız kanalımız Biçilmiş Kaftan. Biz günlükçü değiliz, onu size söyleyeyim. Olası durumları da söylüyoruz tahtacısına varana kadar. Bu kadar detayı da hiçbir kanalda bulabileceğinizi ben zannetmiyorum açıkçası. Çoğu zaten ücretli satıyor böyle bilgileri. Onu da söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, kısaca böyle. Ee, şimdi baktığınızda bir düşeni kıran yapma durumu da söz konusu olabilir. Stokastik R S I beş günlükte artık e, özel böyle mavi bölgeye doğru gelmek üzere. Bakınız büyüteyim yani. Şu mavi bölgenin içindeki kafese girdi mi, kafes yukarı doğru kalktı mı, ma- mavi kırmızıyı kesti mi harekette başlayabilir. Kısaca böyle. Şimdi hareketli ortalamalara bakalım. Ben e, E M A, E M A'yı açacağım. Süper trendi kaç, kapattım. Hareketli ortalamalara bakalım arkadaşlar. Hareketli ortalamalara baktığımızda da tabii beş günlükte bakıyoruz. Biz bunu günlüğe almamız lazım ki doğru sonuç versin. Artık tepki bölgesine gelmiş. yirmi günlük ortalama elli, yüz ve iki yüz günlük ortalamanın üzerine çıktığında artık hareket başlar. Burada da en son böyle bir hareket başlamış. Bakınız böyle hop bir zirve yapmış. O zirvede de yüzde beş yüz on kazandırmış. Kendisiyle beraber altı katı yapmış arkadaşlar. Benzer şekilde burada da böyle bir hareket görebilirsiniz. Bu ve bunun gibi hareketlerin başlaması ortalama bir ayla bir buçuk yıl arası sürebilir. Çok görecelidir yani, hisseden hisseye değişir. Tahtacısına göre değişir. Adam top, lotları toplayabilmiş mi, toplayamamış mı? Hepsine göre değişir arkadaşlar. Kısaca böyle. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu ve bunun gibi finansal varlıklarla, içeriklerle, hatta e, tapular, arsalar da dahil ileride çekeceğiz öyle bir videoda. E, Rasyonel Yatırım kanalını takip etmeyi mutlaka unutmayın. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı, huzurlu günler dileriz. Hoşça kalın.